Yani Jinx'e ulaşmaları hele ki e, ortada bir e, hep buzlu Ryze, Lulu varken çok kolay değil. O yüzden Life'ın müthiş oyunlarına ihtiyaçları var gibi hissediyorum bu kompozisyonda. O Jinx'i rahatsız edebilmek için.
Rakan belki olabilir. Ultisiyle birlikte aniden içeri atılıp. Yine Azir'den dediğin gibi çok agresif bir combo gelebilir. Ama o komboları yapabilmesi için de iki eşyayı tamamlaması lazım. Yani tutarlı bir şekilde yapabilmesi için. Zhonya'sı olmadan çünkü bu sefer kendinizi de içeride bırakıyorsunuz.
Rascal'ın oyunu bitecek mi acaba?
Üçüncü seviye ama.
Johnny burada söylediğin çıkacak mı?
Üçüncü seviye.
J J kendisini gösteriyor. Rascal burada ışınlandı gelecek. Henüz kule agrosu çekilmedi. Rascal sıçrayla kurtulabilir mi oradan? Scout'un gelmesini bekliyorlar. Yetişebilecek mi? Rascal'dan güzel sıçra.
Garip bir girişimdi ya.
Hem Scout'un ışınlanı boşa gitmiş oldu, hem J J'nin değerli zamanı boşa gitmiş oldu. Evet, belki Rascal burada çok ciddi bir minyon dalgasını kaybetmek durumunda kalacak ama geri geliyor Rascal.
Ha ama
Rascal, açgözlülük büyük günah. Yakalanacak mı bakalım burada? Scout da geri gitmedi. Bu sefer sıçrası da yok.
B D D'nin
Agro'yu kim çekecek? Burada önce Rünaps'ini beklediler.
Rakan koridorda olmadığı için oraya yaklaşmak istemiyor şu an. Ee, E D G tarafı ve Gen.G için rahat bir alamet oluyor.
Flandre.
Flandre bir de Yampiri ekledi. Yampiri altını ekledi çantasına.
Ya şimdi üzerine gidecek Rascal. Skoru alabilir mi acaba? Sıçra ve ulti. Hayır Rascal.
Aa.
Çok iyi oynadı burayı yalnız.
Birebir de Flandre'den intikamını en sert şekilde alıyor. Ama yani
Yani duvarın üzerinden ince kısmından çok rahat atabilirmiş o sıçrayı.
yani Rascal'ın sahibinin içerisinde iki saniye falan kalıyor. Sersemletmeyi yedikten sonra onun ekstra hasarıyla da beraber.
Renekton ultisi varken, Graves'in kalkan yayı yokken önde kalan bir pozisyon.
Şimdi son perde açıldı. Yalnız Lee Sin'i mükemmel yakaladı Viper. Yine de Rakan ulti tutturuyor. Meiko body block yapıyor burada. Ve Lee Sin'in girişini engelledi. Şimdi ama harika gitti oraya Clid.
Oo tekme!
Bir kez daha müthiş bir Lee Sin oyunu. Viper hasarları yetecek. Viper'ı zor da olsa düşürdüler. Karşılıklı güzel oyunlar ama Clid bir geometri dersi verdi orada Lee Sin'iyle.
Graves'in durumu ortada şu an. Diğeri Jinx'e.
Bir Jinx'e.
O da garip bir şekilde öldü. Ya bunlar gerçekten... Uh.
Bir şeyler oldu.
Clid ormanda bu arada. Neler oldu orada anlaşılması mümkün değil. Yalnız sonuçta Jarvan'ı almayı başardılar. Bir de şimdi kule altında yerine sabitlenen Scout sıçratmak zorunda. Orada nasıl bir interaksiyon serisi yaşandı emin olamıyorum. Sis perdesi Flandre'yi kurtaracak mı? Yolun sonunun çift hasarındaydı Rascal. Ultisi var Flandre'nin.
Daha kalkan yayı var Flandre'nin.
Bir otomatik saldırı daha gelirse belki devamı gelir mi? Hayır. Ya E D G'nin de ikramları yadsınamaz bu konuda ama.
Var. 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 Yani Flandre ile başladı. Alt taraf belki
Üst koridora kapanıyorlar bu arada. J J'nin başı derde girebilir. Son perde geldi ve kombosu yok. Şimdi ultiyi de kullandı Life. Afet'le beraber kombodan çıktı ama dördüncü mermiyi düşürmeye yetmese de Clid işi bitirdi. Şimdi burada Life ve Clid'in buradan çıkması için Rascal da yardıma geliyor. Flandre'nin dikkat etmesi lazım bu arada.
yaklaşan kimse yok ki.
E D G gerçek anlamda oyunun sekizinci dokuzuncu dakikasında kontak kapattı. Scout da şimdi ortada B D D'ye yakalanacak. Ruler da o noktada yardımcı oluyor takım arkadaşına.
Çok garip oynuyorlar şu an.
Hem rüzgarın hiddeti hem de trajediyle.
Ya E D G evet güçleniyor. Güçlenmesine işte Ryze'la işte efendim Jinx'le, evet böyle bir, hatta Graves'le ama yani oyunun orta döneminde eğer
Gergin bir andayız. Önümüzdeki iki üç dakika oldukça belirleyici olacak. Viper bu arada Rascal'ın üzerine doğru gider mi? Scout gelmiş arkadan. Rascal'ın başı dertte. Burada Flandre'ye giden bir skor var.
Jinx'leri, Lulu'ları var. Oyun sonunda güçleniyorlar. Ama işte haritada bayağı bir şey kaybediyorlar şu anda.
ya bu kuleyi vermek onları en azından şu vakitte çok sıkmayacaktır bence.
Bu ejdere hızlıca başladılar ve Gen.G bir kez daha uyudu.
Gen.G. Gen.G.
Ejderden önce uyudular.
Evet.
Ya yine aynı şeyi yaptılar. Gerçekten kafayı yersin yani.
on sekiz saniye sonra bir alev ejderi var. E D G bu tarafa doğru yaklaşıyor ama net bir savaş için istekli olup olmadıklarını bilmiyorum. Arkada bu arada Azir'i yakaladı ama Azir'in sıçrası var. Şişe şimdi kendisi düşecek mi?
G C.
Üzerinde kullanılan vahşi büyüme. Bırakın şu son perde mermileri, niye ben tanklıyorum diyor Viper.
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 Dördüncüyü de yedi. Clid bu arada içeri girmedi. Viper'ın buradan çıkması mümkün olur mu?
Fake attı.
Clid'den gelen sıçra Life.
Oy, yakaladılar.
Mükemmel sarktı arkaya. Yalnız Viper'ı hala alamadılar.
Viper vuruyor ama.
Rascal arkadan full canla geliyor E D G.
Oo.
Ya fırsatı gördüğünü düşündü, bu ejder için savaşmaya ne gerek var diye sonrası geliyor insanın.
Devam diyor, devam diyor.
Ama siz hata yaparsınız, biz durur muyuz, yapıştırırız cevabı.
Azir'e gitmek yerine G G ve gitti. Arka taraflarda garip bir şeyler yaptılar. Yani Azir hayatta kaldı ve sonradan üzerlerine gelen rakibe direkt bileti kestiler. Bir de burada Ryze düşecek ve seri bakalım birbirine gelecek mi ama doğdular şu an.
Doğmaya başladılar ve Azir'e harcadığı vakit Gen.G'nin maçı bitirmesini mi engelleyecek?
G C.
Şişe'den güzel bir afet geldi. Trajediden de kaçtı ve şimdi Jinx geliyor oraya. Nexus düşmeyecek. Şu anda evet çok vuruyorlar gerçekten de. Üçüncü eşyası bitmiş olan Jinx burada fark yaratabilir ama Clid'in pozisyonunu bilmiyorlar.
Clid. Clid içeride, Clid.
Clid teşekkürler.
Clid.
on sekiz candan bedava bir baron.
Ha, göz göre göre.
Siz mi alamadınız burada, son vuruş yapamadınız? Biz hemen iade ederiz size diyor. E D G'nin çaresizlik hamlesi. Burada onları kurtarmayacak. B D D çok hasar alıyor.
Bir dakika yalnız. Flandre.
Flandre çok vurdu. B D D'yi alabilecekler mi? Hayır, B D D hayatta. Ruler geldi, o savaşa katıldı. Flandre'nin can çalma eşyaları yetmeyecek.
Scout. Herkes bir bir ve üç deniyor.
Scout da gir çık yapıyor. B D D de ölmüyor. Şimdi Lulu öldü. Arkada minyonlar bitirecek. Gen.G siz uğraşmayın. Minyonlar daha iyi yapar bu işi. Yani dört dakika önce bitmesi gereken karşılaşma eğrisi doğrusuna denk geldi. Gen.G'nin hak ettiği bir maçtı ama temelde bilmiyorum bu maçın bir kazananı olmalı mıydı?
League of Legends'ın e, genel itibariyle <laughs>
Biz kazandık ya. Eğlendik yani. Güzel, <laughs> eğlenceli maçtı hakikaten izleyiciler için en azından.